Herkese merhaba. Kısaca LED'lerden bahsetmek istiyorum. Evet, sadece kısaca. LED içine girdiğimizde çıkamayacağımız kadar geniş bir dünyadır. Günümüzde aydınlatma sektöründe geniş bir yer bulmasına karşılık eskiden sadece cihazların çalışıp çalışmadığını gösteren küçük bir kırmızı ışıktan ibaretti. Tanımını yapacak olursak İngilizce Light Emitting Diode kelimelerinin baş harflerinden oluşmaktadır. Doğru polarm altında ışık veren yarı iletken devre elemanlarıdır. Çalışma gerilimleri rengine ve yapıldığı malzemeye göre değişiklik göstermektedir. LED'ler ile profesyonel iş yapacaklar için LED'in üreticisi ve model numarasının bilinmesi kataloglardaki elektrik karakteristikleri incelemek için önemlidir. Ekranda yazan değerler yaklaşık değerler olup değişkenlik göstermektedir. LED'in sembolü aşağıdaki gibidir. Sol taraftaki ayağa anot ayağı denir, sağ taraftaki ise katot ayağıdır. Anot ayağına pozitif gerilim, katot ayağına negatif gerilim uygulandığında LED doğru polarm olur ve ışık verir. Yeni bir LED aldığımızda uzun olan ayak anotu, kısa olan ayak katotu sembolize etmektedir. Eğer ayakları kesildiyse LED'in şeffaf kısmına baktığımızda büyük parça katot ayağıdır. Bir diğer yöntem ise üstten baktığımızda LED tam bir daire şeklinde değildir. Düz olan taraf katottur. Tüm LED'ler devreye seri bir direnç üzerinden bağlanır. Kullanılan direnç LED'in akımını sınırlanmaktadır. Kurduğumuz devrelerde önce direnç sonra LED veya önce LED sonra direnç bağlamak devre akımını değiştirmeyeceği için fark etmemektedir. Seri devrelerde tüm devre elemanlarından aynı akım geçmektedir. PIC'in her bir portundan yaklaşık 25 mA kadar akım akıtabiliriz. Sol taraftaki devrede LED'i yakmak için logic 1, yani bu portu high seviyesine getirmeliyiz. Sağ tarafta LED'i yakmak için logic 0, yani low konumuna getirmemiz gerekmektedir.